Ramazan Bayramı sonrasında Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde geleneksel hale gelen bayramlaşma programı düzenlendi. Necmettin Erbakan Üniversitesi 15 Temmuz yerleşkesi açık hava amfi alanında gerçekleştirilen programda Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu, akademik ve idari personelle bir araya geldi. Rektör Zorlu, gelecek bayramlara beraberce sağlık ve afiyet içerisinde kavuşma temennisinde bulunarak sözlerine başladı.
Ben abartmıyorum, herhalde sizden duyuyorum. Artık Erbakan Üniversitesi her yerde konuşuluyor, yaptıklarıyla gündemde, ilkleriyle gündemde. Onu da ifade edeyim, ilkleriyle gündemde. Yeni başlattıkları gelenekleriyle gündemde. Zaten kurumlar gelenekleriyle kaim olurlar ve hafızalara kaydedilirler.
Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörlüğü ile Bilim ve Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde sistemin tamamen oturduğunu, Tıbbi ve Kozmetik Bitkiler Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde ise çok önemli çalışmalara imza atıldığını ifade eden Zorlu şu ifadelere yer verdi.
Ürünlerini piyasaya çıkarmaya başlayacağız. Süper kritikle ekstraktlarını çok faydalı bir şekilde aldığımız bir de enkapsülasyon işi var. Gerçekten ürettikleri şeyler çok kıymetli. Sizin takviye gıda olarak piyasadan aldıklarınıza kıyaslanamayacak derecede, hatta dünya çapında işler yapıyorlar. Bu yaptıkları, ürettikleri şeylerin çörek otu yağı, kabak çekirdeği yağı gibi nesnelerin %100 faydalı haline elde edip enkapsülasyonla mideyi de aşıp bağırsaklarda emilimini sağlayacak bir sistem geliştirdiler. Bu sistem biliniyordu ama uygulanmıyordu. Bunu inşallah gerçekleştirdiler. Şu anda ürün aşamasındayız. Protibam diye bir marka. Protibam diye bir marka haline geldi. Bu ürünü de çıkaracağız ve satacağız.